Merhabalar arkadaşlar. Ben İstanbul Üniversitesi Özel Eğitim Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisi Ceyda Korkmaz. Size bu videomda özel eğitim nedir ve hangi hizmetleri kapsamaktadır? Kısacası ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle özel eğitimin bir tanımını yapacak olursak, özel eğitim gerektiren bireylerin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için özel olarak yetiştirilmiş personel, geliştirilmiş bir takım eğitim programları ve yöntemleriyle onların özür ve özelliklerine uygun ortamlarda sürdürülen eğitimdir. Peki öğrencinin özel gereksinimlerini karşılamak için gerekli hizmetler nelerdir diye düşündüğümüzde ise bunlardan ilki odyolojidir. Odyolojinin dışında danışmanlık hizmetleri, erken tanı, tıbbi hizmetler, mesleki terapi, anne baba danışmanlığı ve eğitimi, psikolojik hizmetler, uğraşı terapisi, okullardaki sağlık hizmetleri, okullardaki sosyal hizmetler, konuşma patolojisi ve ulaşım hizmetlerini kapsamaktadır.
Evet arkadaşlar, özel eğitim kimleri kapsar? Özel eğitim yapılan değerlendirmeler sonucu normal gelişim gösteren bireylerden belirgin oranda farklılık gösteren bireyleri kapsar. Özel eğitimin çok geniş bir yelpazesi vardır. İşitme yetersizliği, görme yetersizliği, mental retardasyon, otizm, üstün zekalılar gibi pek çok alan vardır. Hani sayamadığım alanlar da var bunun içinde. Ve şurada parantez açmak istiyorum. Bazı bireyler üstün zekalı bireylerin özel eğitime ihtiyacı olduğunu düşünmüyorlar. Bunu da savunmuyorlar. Ama bu çok yanlış bir düşünce. Çünkü üstün zekalı bireyler de normal gelişim gösterdikleri bireylerden belirgin oranda farklılık gösterirler. Yani üstün zekalı bireylerin de özel eğitime ihtiyacı olduğu buradan apaçık belli olmaktadır. Özel eğitimin son şartı da şöyledir. Yapılan bütün müdahalelere rağmen normal eğitim müfredatının işe yaramadığı bireyler özel eğitimin kapsamına girer.
Özel eğitimde öğrencilerimize neler öğretilir? Özel eğitimin genel eğitimden içerik yönünden, yani nelerin öğretileceği yönünden farklılaşmaktadır. Olağan çocukların kendilerinden edindikleri becerilerin büyük bir kısmını yetersizlikten etkilenmiş, özel eğitime ihtiyacı olan çocuklara yoğun ve sistematik biçimde öğretmek gerekmektedir. Bunlara kişisel bakım becerileri, sosyal ve uyumsal davranışlar örnek olarak verilebilir. Bu eğitimin asıl amacı öğrencinin hayatını en bağımsız bir şekilde yaşayabilecek hale getirmek ve var olan potansiyelini en üst düzeyde kullanılabilir hale getirmektir. Bazı örnekler vermek gerekirse bir öğretmen bazı öğrencisine okuma ve yazmayı öğretirken aynı sınıftaki bir başka öğrencisine ayakkabı bağlamayı öğretebilir veya bir öğrencisinin kelime telaffuzlarını doğru yapabilmesi için yardımcı olurken aynı zamanda akranlarınca sosyalleşmesi ve birlikte oyun oynaması için de öğrenciye destek olabilir. Tabii bu eğitime üstün zekalıların eğitimini de dahil edildiğini unutmamak gerekir. Bu bağlamda üstün zekalıların matematik, fen, sosyal bilimler gibi alanlarda çok daha derin bilgilere sahip kişiler tarafından desteklendiğini belirtmek isterim.
Özel eğitim genel eğitimden özel materyal ve yöntemlerin kullanımıyla da ayrılabilir. Örneğin işitme güçlüğü yaşayan bireyde işaret dilinin kullanılması ya da dil problemi yaşayan bireyde iletişim defterinin kullanılması gibi. Ancak temel ilkeler bakımından bakıldığında özel eğitim öğretmeni genel eğitimde görev yapan öğretmenle aynı yöntem ve stratejileri kullanır.
Özel eğitimin verildiği yerle de genel eğitimden farklılaşabilir. Özel gereksinimi olan çocukların çoğu en az kısıtlayıcı ortam ilkesine göre eğitimlerinin tamamını ya da büyük bir bölümünü genel eğitim sınıflarında sürdürebilmekle birlikte eğitimlerini özel sınıfta, gündüzlü ya da yatılı okullarda, ev ve hastane ortamlarında da sürdürebilir.
Bir bireyin özel eğitim hizmetlerinden yararlanabilmesi için önce yetersizlik tanısı alması gerekir. Yetersizlik sınıflarından birine girdikten sonra ancak uygulamada özel eğitim ve hizmetlere uygun hale gelir. Bu anlayış doğrultusunda özel eğitim her şeyden önce bireyi öğrenme, okul ve topluma tam ve aktif katılımdan alıkoyan engelleri yok etmek amaçlı bir müdahale olarak tanımlanmaktadır.